بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم. فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemlerin Rabbi Allah'a. O Allah birdir. Ondan başka ilah yoktur. Ortağı, şeriki yoktur. Bütün her şeyi O yaratmıştır. Ve yaratılanlar, mahluklar yaratana benzemezler. Allah'ın salatı ve selamı onun en yüce mahlukatı olan Hazreti Muhammed'e ve Hazreti Muhammed'in pak ehli beytinin üzerine olsun. Onlar Allah tarafından görevlendirilmiş ve insanları hidayet etmek üzere seçilmiş kimselerdir. Allah tarafından onlara özel ilim verilmiş ve o ismet sıfatıyla günahlardan uzak duruyorlar. Ve yine Allah'ın salatı ve selamı onların takipçilerinin üzerine olsun. Konumuz misafirin, yolcunun namazı konusudur. Dedik ki eğer bir şahıs kendi vatanından başka bir yere giderse bu şahsın namazı dedik 4 rekatlık namazları 2 rekat olarak kılması gerekir.
Bu konuyu işlerken şu anda nerelerde namazını bir yolcu veya bir şahıs diyelim, namazını nerelerde tam olarak, yani 4 rekatlık namazları 4 rekat olarak kılması gerekir. Bugünkü konumuz buradan bu şekilde başlıyor. 3 yerde insan namazını tam olarak kılması gerekir. Bunlardan birincisi insanın kendi vatanıdır. Kendi yaşadığı bölge. Orada eğer bir şahıs namaz kılıyorsa muhakkak namazını 4 rekatlık namazları 4 rekat olarak kılması gerekir. İkinci olarak eğer şahıs kendi vatanından başka bir yere gitmişse o gittiği yerde 10 gün ve 10 günden fazla kalma niyeti varsa orada da yine şahıs namazını tam olarak kılması gerekir. Üçüncü olarak eğer bir şahıs kendi vatanından başka bir yere gitmiş ama 10 gün kalma niyeti yok. Ama 10 günden fazla kalmış, kaldı, kaldı, ta bir aya 30 güne yetişti. Hala 10 günden fazla kalma niyeti yok. Yani 3-5 gün sonra giderim niyetinde. İşler uzadıkça uzamış, uzadıkça uzamış, tam bir ayı doldurmuş. Artık bu şahsın niyeti önemli değildir. Kalma niyeti olsun veya olmasın 30 günden sonra o şahıs orada namazlarını tam olarak kılması gerekir. Yalnız şunu bilmemiz gerekir. 30 gün orada kaldığı süre içerisinde, o hani gittiği yerde 30 gün kaldığı süre içerisinde başka bir yere yolculuk yapmamış olması gerekir. Örnek veriyorum, ben mesela Ankara'ya gittim. Orada bir ay boyunca kaldığım zaman eğer o bir ay içerisinde kalkıp da bir defa İstanbul'a gidip gelmişsem veya başka bir şehre gidip gelmişsem, o zaman artık o yine gidip geldikten sonraki süre eğer bir aysa o zaman namazımı tam kılmalıyım. Yok eğer bir ay doldurmazsa namazlar, 4 rekatlık namazlar 2 rekat olarak gasri kılınması gerekir. Veya seferi de denir ona. Bu şekilde kılmak gerekir. Peki insanın vatanı dedik. Vatan nedir? Bir insanın vatanı o insanın yaşadığı bölgeye denir. Ha, bu bölge babasının memleketi de olabilir, anne ve babasının yaşadığı memleket de olabilir. Şahıs oradan kalkıp başka yere gidip o başka yerde yaşadığı bir yer vardır. Orası da olabilir. İlla da dünyaya geldiği yer diye bir şey yoktur.
Dünyaya geldiği yerde yaşıyorsa vatanı orasıdır. Yok eğer dünyaya geldiği yerden kalkıp da başka yere gitmişse ve o yaşadığı yerde artık burası benim vatanım diyorsa da bir önceki vatanı artık onun vatanı değildir. İnsan eğer bir yerde kalma niyeti yoksa, ömür boyu uzun müddetler kalma niyeti yoksa, orada ne kadar kalsa da orası onun vatanı sayılmaz. Örneğin gençlerimiz üniversite okumak için bir şehirden başka bir şehre gidiyorlar. Orada uzun yıllar, bakıyorsun kimisi 5 yıl, 6 yıl orada kalıyor. Yine de orası onun vatanı değildir. Çünkü o şahıs oraya geçici olarak gitmiştir. Her ne kadar bu müddet uzun olsa dahi. Eğer bir şahıs iki yerde yaşıyorsa ve her ikisini de kendine vatan saymışsa, mesela adam yılın 6 ayı bu şehirde kalıyor, yılın 6 ayı öteki şehirde kalıyor. Bu şekilde her yıl gidip geliyor ve her ikisinde de yaşıyor. Bu iki şehrin veya iki yerin, artık neyse iki köyün veya iki bölgenin her ikisi de o şahıs için vatan olabilir. Kendisi dilerse her ikisini de kendine vatan kabul edebilir ve gittiği andan itibaren namazlarını orada tam olarak kılması gerekir. Ama eğer ikiden fazla bir yerde insan yaşıyorsa, mesela 3 ayrı şehirde adam yılın bir kısmı burada, bir kısmı öteki veyahut da bir yıl burada yaşıyor, bir yıl öbüründe, bu şekilde eğer birden ikiden fazla yerde yaşıyorsa, bunların her üçünü de vatan demesi işkallidir. Yalnız bazı müçtehitlerimize göre bunun da hiçbir sakıncası yoktur. Her üçüne de vatan diyebilir. Burada görüşler iki tanedir. Herkes kendi taklit ettiği müçtehidin o konudaki görüşüne eğer gerekiyorsa bakabilir.
الحمد لله الذي على في توحده.
Bir insan eğer bir yeri vatan edinmişse ve eskiden o dünyaya geldiği yer, anne babasının yanında büyüdüğü yeri artık kendine vatan olarak kabul etmiyorsa, mesela adam İstanbul'da doğup büyümüş, orası onun vatanıydı. Sonradan taşınıp gitmiş Ankara'ya.
Artık bu adam kendine Ankara'yı kendine vatan olarak edinmiş. Elbette burada vatan ülke anlamında değildir. Yani yaşadığın bölge dedik ya. Hani namazları tam olarak kılmamız gereken yer. Şu o anlamdadır. Yoksa hani vatan şu anki günümüz tabiriyle bizim mesela Türkiye Cumhuriyeti bizim vatanımızdır. Bu konu bu fıkıh konumuzla ilgili değildir. Fıkıh konumuzun alakası burada o yaşadığımız bölge ve orada yaşadığımız hasebiyle biz orada namazlarımızı 4 rekatlık namazları 4 rekat olarak kılmamız gereken yer. Vatan bu anlamdadır. Ha, insan eğer önceden İstanbul'da bu adam yaşıyordu, şimdi Ankara'da yaşıyor ve artık kendine vatan olarak Ankara'yı kabul etmiş ve İstanbul artık onun vatanı değil. Diyor ki ben oradan malı, mülkü, her şeyi sattım, orayla hiçbir alakam yok. Benim vatanım Ankara, geldim burada ev aldım. Misal veriyoruz. Bu şahıs eğer bir gün İstanbul'a giderse namazlarını orada yine 4 rekatlık namazları 2 rekat olarak misafir olarak orada namazını kasri kılması gerekir. Artık orası çünkü onun vatanı değildir ve normal bir yolcu gibi gider orada. Eğer 10 günden az kalacaksa namazını öğlen, ikindi ve yatsı namazlarını, o 4 rekatlık namazları 2 rekat olarak yerine getirmesi gerekir. Bir şahıs eğer yolculuğa çıktı ve gittiği yerde 10 gün kalma niyeti var. Biliyorsunuz dedik ki o şahıs namazlarını tam olarak kılmalıdır. Ama eğer adamın öyle bir niyeti yoksa ama orada kalmak zorundaysa, örneğin asker, komutan alıp götürmüş bunu bir yere ve biliyor ki burada komutan diyor ki burada 15 gün kalınacak, 10 gün kalınacak. Bu adam biliyor ki ben burada 10 gün kalacağım. İstesem de istemesem de niyet etsem de etmesem de buradayım. Bu şahsın da yine orada namazlarını tam olarak kılması, yerine getirmesi gerekmektedir. Namazını orada tam olarak kılması lazım. İnsan eğer yine yolculuğa çıktı, bir yere vardı, 10 gün kalma niyeti vardı. Sonra 10 gün kalma niyetinden vazgeçti. Ben dedi ki yarın çekip gideyim. Artık 10 gün kalma niyeti yok şahsın. Bu adam namazlarını nasıl kılmalıdır? Burada 3 halet, 3 durum söz konusudur. Eğer 4 rekatlık namazları kılmadan önce, yani oraya vardı ama daha namazını, öğlen namazını kılmamış, ikindi namazını kılmamış. Veyahut da akşamleyin vardı, akşam namazını kılmış ama yatsı namazını kılmamış. Yani 4 rekatlık bir namaz orada yerine getirmemişse Niyetinden vazgeçerse, 10 gün kalma niyetinden vazgeçerse namazlarını orada 2 rekat olarak gasri kılması gerekmektedir. Ama eğer 10 gün kalma niyetinden vazgeçmeden önce adam orada bir 4 rekatlık namaz kıldıysa, mesela öğlen namazını kıldıysa, şahıs yine misafir, yolcu bir yere gitmiş. Hani misafir derken bu bir ağız alışkanlığı, yani yolcu, sefere çıkan, sefere çıkmış ve yolcu o anlamda. Yoksa birinin evine misafir davetli değil, iş için de gitse aynı. Hani maksadımız burada sefere çıkmış olan bir şahıs, yolculuğa çıkmış olan şahıs. Adam vatanından başka bir yere gitmiş ama iki ayrı yerde işi var. 5 gün burada işi var, 5 gün başka bir yerde. Veyahut da hem buraya gidiyor geliyor aynı günde bir oraya bir buraya. Bu şahıs 10 gün boyunca kalsa bile, çünkü her ikisinde de gidip geliyor, o adamın namazı her zaman gasri ve 2 rekat olarak kılınması gerekir. O 4 rekatlık namazları 2 rekat olarak yerine getirmesi gerekir. Çünkü 10 gün boyunca kalma kuralımız sadece bir yerde kalması şartıyladır. Yoksa adam örneğin İzmir'de aynı zamanda da diğer bir şehre işte gidip geliyor, İstanbul'a gidip geliyor, Bursa'ya gidip geliyor. Böyle olursa bu şahıs her ikisinde de yolcu olduğu için her zaman oralarda namazlarını 10 günden fazla bile kalsa gasri olarak kılması gerekmektedir. Bugünkü konumuzu burada sonlandırıyoruz. Hepinizi Yüce Allah'a emanet ediyorum. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.
اللهم تفضل على علمائنا بالزهد والنصيحة، وعلى المتعلمين بالجهد والرغبة، وعلى المستمعين بالاتباع والموعظة، وعلى مرضى المسلمين بالشفاء والراحة، وعلى موتاهم بالرأفة والرحمة، برحمتك يا أرحم الراحمين.